Aynen aynen yok RR izledi zaten de şimdi bir daha üstünü izleyip acıkmak istemiyorum bir ara izlerim bir saat ayırırız izleriz. Büyük Depo Savaşı'nı geç bakayım. Bu yeni mi gelmiş? RR izledi sen de onu izliyordun. Lan RR izlerken ben onu izledim mi? Chat'teydin abi. Ama full değildim. Demek ki uğradım. <gülüyor> <Hatırlamıyorum>. <gülüyor> Lan video başladı mı intromu hala ya? <laughs> Heh. Bu arada Saina ben karar verdim. Ben motor alıyorum. Onu da söyleyeyim hadi. Ben kararım verdim alıyorum babuş. Allah kısmet ederse önce eliyeti alacağım. Sonra da motoru alacağım. Ama öyle yani binlik binlik bir şey alacağım yani. Böyle sen son gaz yaptı ben yanından böyle diye geçmem lazım. Ama ailemin haberi yok söylemeyin. <laughs> Oo Mert şey attı lan. Iğdır'da bir gün Iğdır videosu da var. Dur şunu bize. Oğlum ölürsünüz ha. F Yok lan motovlog çekmem ne işim. Yıkılmadım. Toprak da <laughs> Toprak daha besle mi çalışır? Ha bir anda o kadar güçlü motor kullanamıyor muyuz ya? Çok şu an onlarda. Tamam. Hadi yani hatta bir anda solda. Tamam mı? Hala gitmeye devam ediyor. Gözü bıraktıktan sonra hala koşuyor. Tamam. 5 saniye önce açsaydım daha güzel olacaktı. <laughs> bir daha düşsene kanki. <laughs> Ulan... Oğlum bir dizlik, bir dirseklik, bir şilik tak ya Bir Mont giy oğlum. Bir bacaklık koruma tak ya. Doğru, Bu bisiklet Lan ne <laughs> Adamda doğal korna var oğlum. Abi bak 300 liralık ışık var bak bisiklette 300 lira bak bu. Kaç? 300 lira görmeme ihtimali yok canlı yiyeyim. Abla aynaya bakması lazım dönüyor yani. Lan o kız yayıncı değil miydi ya? 300 lira bak bu. Kaç? 300 lira görmeme ihtimali yok canlıyım. yiyeyim. Abla aynaya bakması lazım dönüyor yani. Arkaya mı bakacak diyor aynaya bakmıyor dönüyor. Oğlum sen de bisikletle 700 de gidiyorsun lan. Bakayım bir daha şu olaya. <laughs> Dayı! Abi bak 300 liralık ışık var bak bisiklette 300 lira bak bu. Bisiklette öyle geliyor. <laughs> 300 lira görmeme ihtimali yok, canlıyım. Yok. arkaya bakıyor. Abla aynaya bakması lazım, dönüyor yani. Arkaya mı bakacak diyor, aynaya bakmıyor dönüyor. <laughs> Helal olsun kardeşim. Obooooo Oyun gibi lan cadde Yol Van'da deprem mi olmuş geçmiş olsun ya 5.3 hissetmişlerdir sağlam Hayrola Bir sıkıntı mı var Var mı sende bir şey Var mı sende bir şey kendi mi çarptın arabaya mı vurdun ben e siz, siz mi yaptınız? Ben ambulans çağırdın mı? Abi gidip benim motor almaya arabayla gideceğiz hastaneye abi. Arabayla gitme ambulans çağır. Abi bu kadar bir şey değil Yani. De. Ambulans çağır beni dinle. Öyle evet, bir abi ya hastane için var. Ge gelebilecek misin? He ee, kollama atıyor. Şey yapıyor yani hani öyle yapma diyor. Ambulans çağır tutanak tutanak artık neyse kayıt mı neyse artık onlar. Saynalar daha iyi bilir. Gelebilecek mi bir kenara? Ya, abiler Ağabeyler bir kenara arabayla. Bu işte yanlış anlamasın da genelde kazadan birkaç saat sonra itiraz ediyorlar, reddediyorlar anladın Nasıl mı? Bir şey olur Hastaneye şey Sizin için hani demiyorum, canım. benim benim Hayır. başıma geldi. Olabilir evet. O zaman sen şimdi ambulans götürse adli vaka oluyor, Statürme. her türlü ilgilenmek evet. zorunda kalıyorlar anladın mı beni? O yüzden ambulans çağır diyorum. Öyle olur da abi yani öyle çok bir şeyim yok, acım yok, bir kremsizliğim yok diye düşünüyorum. Topu topuğum ağrıyor baya basamıyorum Omzum biraz ağrıyor işte o kadar yani Abim benim motor alana kadar iki dakika şey yapacağım Bir de benim paketler de var onları da vereyim Ya paketi daha. boş ver paket geçti artık sen ne yapacaksın paketi o düştün mü sen? Hata sizde mi? Hat hat ya şöyle şurada bir adam durdu bana dedi geç dedi ben de biraz işin önerisindeydim Arka taraftan da korna basınca bana geç dedi ben de hafiften çıktım şurada Bak zaten ucu ucunu zaten benim Aa. araba şu motor da çok güzel ya. Sarı olan yama. Azı kırmızıda mı geçmiş oldunuz? Ne oldu? Ben bir şey göremedim ki. Arka tarafta korna bastı. Ben ışık tam bir beyaz ışık oldu. Bir şey göremedim. Arka tarafta da korna bastı. Hani yani yeşil, yeşil miydi, ya. kırmızı evet. mıydı ben oraya. Yok lan kötü de. değil. Yani güzel motor ya. Bana geçti. Ben de şuradan çıktım arkadaşlar. Şu ya az ya, önceki yanlış anlamayın daha önce başımıza geldiği için Hayır, söylüyorum. Şey adam diyor gel ilgileneyim kardeşim her şeyini isteyeceğim hastaneye gidiyoruz adam yok. Biz Trabzon'da Anladın mı? Yok yok eyvallah sen başka sıkıntı yokum okumda da. Sen yeşilde mi geçtin kırmızıda mı? <laughs> ya dayı sen ne o kadar sorguladın ya? ben yeşilde geçtim abi. Ben, ben hiç soru görmedim. Bana şurada geçti. Adam trafik polisi gibi geldi valla. Sen sen ben de çıktım yolu <laughs> hani yol da verdi çünkü burada bana. Ben de geçeyim dedim. Orada da şey Paketleri de veremedik ya. Paket Kafa onu Ama hangi kazadan onu bilmiyorum. Şimdi. Kaskı bir çıkar rahatla be. Kaskını bir çıkar abicim rahatla. ya da <laughs> ya çok adisin ya. Çıkar abicim, rahatla. çok adisin ya. Bak arkadan söylediğine bak. Ya da geri tak. <laughs> ya lan tam bir fırlamalık ya. <laughs> Senin kardeşin değil mi? Kardeşim kardeşim. Ee. Hadi gidelim. Siz gidin ben geliyorum Aram hastaneye. Şafak şimdi arabayı Araba ayıp ya. <laughs> Burada arkadan selektörle sağ çekil gibisinden taciz ediyor. Sola dönüş yapacağım. Yapacağım bir şey Son bakın kendisi ne yapıyor. Önüne kıracak değil mi Elif? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Kameri canımı alıyordu. Farkında mısın? 34 <laughs> DEH 852 Aksa Doğalgaz. <laughs> Beyin özülü insanla görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beyin özülü varlıklar. Yemin ediyorum aynı... Almasam mı motor ya? Ne kontrol etmek... Abi Van'da deprem olmuş. Kardeşim biliyorum geçmiş olsun dedik. Yani her gelen yazacaksa yandık. hiçbir şey yok ya. Şşş, sayına şöyle gazlarız lan. Bak bak boş yol buluruz böyle. Ne marmara. Yılda. Hayırlı yolculuklar. Herkes bu kuskete başına geçsin sürücüler. E, aşırı hız yaptığınızı tespit ettim. Şimdi e, gişelerden gişelere hesaplama yapıyoruz. Komutanım. E, hız uygulamasıyla hız ilgili yapalım. ceza olmaz. E, çok ciddi bir hızlarınız var. Kardeşim yöne bakmıyorsun. Ne bu? Bekleyeceksin. Bekleme. Bak aynanı kır aynanı, aynanı, aynanı kırarım. Aynanı kırarım. Aynanı kırarım. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin, bekleyeceksin. Nasıl? Aynılık var, aynılık var, aynılık var, aynılık var, aynılık var, aynılık Dur, kavga ediyormuş gibi yapalım sanki tanışmıyoruz. Kardeşim yöne bakmıyor Şimdi <laughs> Şimdi ben buraya kesevere bir şey yaparım. Kap değil, bizden değil, bilmemizden mi? Dümbeli bu. Tamam küfür ediyordum. Amerika'da <laughs> işim. <laughs> This is the future. Evet. Mert iki tane video yollamış. <laughs> demiş ki. Anlara izlemiyorsan demiş. İstanbul Beyoğlu'na bir. Beyoğlu'yla Adana'da bir.